Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Saçımı yapmadın anne bu arada.
Düzgün ama benimkine baksana, cadı gibi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz e, Pelin'le şu puzzle'ımızın bir parçasını kaybetmiştik ama bulduk, halının altında çıktı. Evet. Şimdi bu puzzle gerçekten çok eğlenceli bir puzzle. Neden? Çünkü böyle bölmeleri olduğu için. Şimdi bölme, evet, böyle herkes istediğini yapabiliyor.
Biz böyle biliyoruz.
Şimdi Pelin'le beraber önce şu üsttekilerden bir tane o seçecek, bir tane ben seçeceğim. Hangimiz daha önce bitirirse burada kronometremiz de var. Seç.
İlk sırası.
Yer değiştirdiğimize göre Pelin belli ki.
Taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Yo, sen seç.
Ama ben... Niye?
Sen seçiyorsun ya.
Tam küçükten büyüğe doğru. Bak.
Sen şunu mu? Tamam, Pelin onu seçiyor arkadaşlar. Ben de bunu seçiyorum ve şimdi biz bunu şu şekilde dağıtıyoruz. Şu beyazdan çıkarıyoruz değil mi?
Hayır anne, tam oradan al. Hı.
Tamam. Şimdi hemen
Dağıta, dağıtabilirsin. Benimkisi de dağılıyor.
dağıtacağız zaten de e, bir önce nasıl şey yaptığımızı göstereceğim. E, arkadaşlar bakayım. Aynı değil mi? Evet, tamamen aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Bunu al ama. Birleştirmeyeceğiz buralara.
buraya birleştireceğiz.
Birleştirme. Hayır, buralara takmayacağız. Öyle olmuyor.
Öyle mi? Tamam, bunu böyle bırakıyoruz arkadaşlar.
Biraz yukarıya.
Sadece önümüzde şu şekilde. Şimdi hemen parçalarımızı karıştırıyoruz.
Benim suyum yine burada.
Evet, Pelin'in suyu orada. Su canavarının. Hadi karıştırsana. Ha, uyanık. Öyle mi yapacaksın?
Hayır hayır.
<laughs>
Karnım ağrıdı diye azıcık karnım bastı.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlat dediğin zaman başlatacağım Pelin'cim.
Başlatma.
Aha, kronometreyi açacağım.
İlk önce bitiren kazansın mı?
Ya evet, önce bitiren kazanır zaten onu.
Dur bir dakika, ben şunları düzelteyim.
Ben düzelttim hepsini. Evet, bir, iki, üç.
Üç.
Başla.
<laughs> Sessiz oldu birden.
Aynen öyle. Yani
Anne her zamanki gibi sen konuş.
<laughs> tabii ben konuşunca aynen öyle Pelin yapacak.
Yani konuşuyordun hep. Ne oldu sana?
Ya aslında şey, e, basit görünüyor ama insanı yarışma halindeyken zorluyor.
Ne? Evet.
Normalde biz Pelin'le bu puzzle'ı çok rahat yapıyoruz.
Ee, çok rahat. Bir ara yarışma bile yaptığımız vardı. Kamera önünde yapmadık.
Aynen, evet. Ama şu an mesela ben niye zorlandım onu anlayamadım.
Ben de.
Nerede takıldığımı bilemiyorum bile.
Ben de zorlandım.
Ee, şeyde neyse böyle kalın be.
Hı.
Hah, orayı buldum.
Evet.
Burayı da buldum.
Şurayı da buldum.
<gasps> Tek tek sayacağım sanki hepsini, değil mi?
Hı.
Ee, bu.
Ya ben bunu bulamıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, üst tarafı yaptım. Tabii ha, e, konuşmadan hemen devam edeyim. Çünkü Pelin yenebilir.
Bak anne.
Efendim. Aa, Pelin bayağı yapmış. Pelin hangi ara yaptın böyle?
Ben ustayımdır. Beni hiç kimse geçemez.
Gerçekten de ya. Uf. Hayır, bu değil. Bu. Hmm. Şu, evet. Lütfen, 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 lütfen ben yenmek istiyorum. Lütfen. Lütfen.
Niye lütfen ya?
Lütfen diyorum işte. Lütfen ben yenmek istiyorum.
Dua yarışması.
Ya arkadaşlar aslında basit gibiydi ama zorlaştı. Bitti deme Pelin. Şaka gibi. Hayır. Hayır, hayır, bitemez.
De.
Şaka gibisin. Arkadaşlar inanamıyorum. Pelin iki dakikada bitirdi. Şimdi ben daha henüz bitiremedim. Bakalım ben kaç dakikada bir...
Yardım et.
Hayır.
Tamam.
iki dakikada bitirdi arkadaşlar Pelin. Tebrik ediyorum Pelin'cim seni. Süpersin.
Ben yanlış insan söylemiyorum.
Ya ben şu an iyice, iyice şey oldum ya. Kaldım böyle. Ne yaptığımı bilmiyorum ya. Neyse ama ne yapayım?
Ben şundan bir tane kaldı.
Kalsın.
Nasıl yapacağım?
Onu seçmedik.
Ama bunu da yapmamız lazım.
Yo.
Üsttekileri dedi.
Üsttekilerden birer tane dedim tatlım benim.
İki el yapan var ya.
Ha?
İki el yapan.
Aa, o ilk el yaparsak alttakilere geçeriz Pelin'cim.
Yok hayır bak şöyle. Ben e, sen mesela bunu seçtin şimdi diyelim. Ben mesela şimdi bunu seçtim. O şekilde olmaz.
Nay, Nayers. Ha Pelin'cim oraya ekle hemen parçanı.
O
Pelin arkadaşlar iki dakikada bitirdi. Tebrik ediyorum Pelin'i.
Ben bu kadar ekleyemem ki. Şunu getirmem lazım.
Getir getir. Ben yok, engel o değil bana.
Senin şey. Zaten sen kaybettin.
Kaybettim, aynen öyle, zaten kaybettim.
Allah.
Arkadaşlar ben de bitiriyorum. Daha bitiremedim ve ben, ben de üç buçuk dakikada bitirdim. Pelin bir buçuk dakika benden önce.
İki buçuk, iki.
Şş.
İki dakika.
Hayır, iki dakikada sen, bir buçuk dakikada ben. Ay, üç buçuk dakikada ben, bir buçuk dakika kalıyor. Evet, şimdi bunları şuradan ama ekle Pelin.
Anne bu birleşmiyor. Dağılıyor. Anne dağılıyor. Birleşmiyor ki. Doğru düzgün kalmıyor.
Ne yapacağız o zaman?
Yardım edeceğim tabii. Ne yapabilirsin?
Ama şu an ben de birleştiriyorum.
Ben birleştireceğim.
Hayır, yarış değil ki bu.
Yok değil ama olsun. Ah! Arkadaşlar bir kere de yaptım. Bak. Dur. Gel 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 gel.
Bak ayrılıyor.
Ayrılsın tamam biliyorum da. Ne yapalım yani? Hah, gördün mü? Bir kere bir yerleştirdiğimiz zaman. Evet arkadaşlar, e, ben üç buçuk şu, şu bölgeyi yaptım ben. üç buçuk dakikada. Pelin şurayı yaptı. E, iki dakikada ve beni geçmiş oldu. Evet şu anda su içiyor. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar,
Hemen ardından gelebilir.
e, böyle bir şeyler, aynen öyle böyle bir şeyler seçeceğim. Bir alttan yapacağız bu kez. Bir hangisine karar veremedim. Şimdilik ne diyoruz Pelin'cim? Bu arada e,
Hiçbir şey.
evet hoşça kalın diyelim.
Hiçbir şey. Hayır ya. Hoşçakalın demiyoruz.
Hoşça kalın diyelim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hayır. Hoşçakalın demiyoruz.
Bay bay.
Demiyoruz.
Diğer videoya geçmemiz gerekiyor.
Evet. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.